Yukarıdakilerden hangilerinin Türk kültürü, coğrafi, sosyal ve siyasi koşulların bir sonucudur tezine kanıt olduğu savunulabilir? 1. Kuraklık nedeniyle bazı Türk boylarının göç etmesi. Bu coğrafi. 2. Türk-Çin ilişkilerinin Türklerin inanç sistemini etkilemesi, siyasi. 3. Orta Asya'daki yaşam koşullarının göçebeliği ortaya çıkarması da yine arkadaşlar sosyal yönden bir sonuçtur. Burada 1, 2 ve 3'e ulaşabiliriz. Cevap E seçeneği. Avrupa'ya göç eden Türklerle ilgili durumlarından hangilerinin gerçekleştiği savunulabilir? Avrupa'ya göç eden Türkler orada zamanla diğer kültürlerden etkilenmişlerdir. Bunun arasında tabii ki Latin ve Germen dillerinin kullanılması var. Mesela Avrupa Hunlarında, Attila'nın sarayında Slav dilleri, Germen dilleri de konuşulmuş. Bu yani onların kültüründen etkilendiklerini gösteriyor. Avrupalı kavimleri etkilemişlerdir. Türk kültürünü onlara tanıtmışlardır. Ama onların inançlarından da etkilenmişlerdir. Yani cevap 1, 2, 3 E seçeneği. Tarihin çeşitli evrelerinde ana yurtlarından dünyanın farklı coğrafyalarına göç eden Türkler buralarda güçlü siyasi birlikler oluşturmuşlardır. Bu durum Türklerin özelliklerinden hangilerinin sonucu olduğu savunulabilir? Şimdi güçlü siyasi birlikler oluşturmaları Türklerin teşkilatçı yönünü gösterir. Yani bir var. Veraset anlayışı ülkeyi kimin yöneteceğini gösteren anlayıştır. Ülke hanedanın ortak malı anlayışıdır. Buradan bu sonuca ulaşılmaz. Dinsel inançlara da zaten yukarıdaki bilgilerden ulaşılmıyor. Yalnız 1'e ulaşılabiliyor. Cevap A. Orta Asya'da yaşayan Türkler farklı dönemlerde çeşitli nedenlerle başka yerlere göç etmiştir. Orta Asya göçlerinin nedenlerinden hangilerinin iktisadi duruma bağlı olarak gerçekleştiği savunulabilir? 1. Otlak yetersizliği. Bu arkadaşlar göçlerde ekonomik bir neden olmuştur. Nüfus artışı ve hayvan hastalıkları da ekonomik sonuçları ortaya çıkarmıştır. Kuraklık ve iklim koşullarıyla birlikte. Yani bunların hepsi göçlerde ekonomik neden, iktisadi nedendir. Bu yüzden cevap 1, 2, 3 E seçeneği oluyor. Peki siyasi neden neydi? Siyasi neden boylar arası mücadele, bağımsız yaşama arzusu, Çin ve Moğol baskısı olarak söylenebilir. Bunlar ekonomik neden. Orta Asya'daki tabiat koşullarının Türkleri mücadeleci olmaya, disiplinli ve düzenli bir şekilde yaşamaya zorlaması aşağıdaki alanlardan en çok hangisinde gelişmelerine zemin hazırlamıştır? Türklerin mücadeleci olması, disiplinli, düzenli bir şekilde yaşamaya zorlaması hayatın onların teşkilatçılık yönüyle gelişmesine neden olmuştur. Yani cevap C seçeneği. Edebiyat, hukuk, ticaret, din ve inançla ilgili değildir. Türklerin düzenli bir şekilde yaşamaya zorlanması, zorunlu olması teşkilatçılığının gelişmesine neden olmuştur. Cevap C seçeneği.
Orta Asya'daki tarım alanlarının sınırlı olması Türklerin hayvancılıkla uğraşmalarına ve göçebe bir yaşam sürdürmelerine neden olmuştur. Bu durum coğrafi şartların alanlarından hangileri üzerinde etkili olduğunun kanıtıdır. Egemenlik anlayışı. Egemenlik anlayışı biliyorsunuz Türklerde kut inancıydı. Kut inancı Türkler İslamiyet'e girince bile devam etmişti arkadaşlar. Yani coğrafi şartlar bunda etkili değil. Ama Türk kültürü ve uygarlığında tabii ki coğrafi şartlar etkili. Coğrafi şartlardan dolayı hayvancılık, bununla beraber göçebe yaşam tarzı, taşınabilir sanat eserleri, yazının geç kullanılması, işte Türk kültür ve uygarlığının özellikleri arkadaşlar. Bunun sebebi neydi? Yaşanılan coğrafyaydı. Kültürü ve uygarlığın ortaya çıkmasında etkili bakın. Dinsel inanç değil. Cevap yalnız 2, B seçeneği. İlk Türk devletlerinde durumlarından hangilerinin köleciliğe engel olduğu savunulabilir? Şimdi kölecilik eski çağlarda nasıl ortaya çıkıyordu? Şimdi bir kesim var, toplumun bir kesimi zengin, toprak sahibi. Başka bir kesiminde yok. İşte toprağı olmayanlar, toprağı olanların çalışanı, işçisi konumundaydı ve karın tokluğuna da çalışmak zorundaydılar. İşte bu köleciliği ortaya çıkarmıştı arkadaşlar. Dolayısıyla Türklerde ise temel geçimin kaynağının hayvancılık olması ve yarı göçebe yaşam tarzı, toprağa bağlı kalmak zorunda olmamaları ve köleciliğin yine gelişmesinde başka bir etkende başka bir devletin hakimiyetine girmek zorunda olmamaları köleciliğin oluşmasını engellemişti. Ülke hanedan ailesi tarafından paylaşılması değil, bu egemenlik anlayışı. Atalar kültüne yani atalara saygı duyulması da köleciliğe engel bir durum değil. Köleciliğe engel olan hayvancılığın olmasıydı. Cevap yalnız bir A seçeneği. Türklerin Orta Asya'dan Avrupa'ya yaptığı göçlerin sonucunda görülen gelişmelerinden hangilerinin Türklerin ulusal kimliklerini yitirmelerine neden olduğu savunulabilir? Bir kere Hristiyanlık inancını benimsemek, Hristiyanlıkla Türk kültürü uyuşmadığı için ulusal kimliklerini yitirmelerinde etkili olmuştur. Yoksa Avrupa Hun Devleti'ni kurmak ulusal kimliğin kaybolmasında etkili değildir. Ya da Türk kültürünü Avrupa'ya taşımak ulusal kimliğin kaybolmasında etkili değil arkadaşlar. Sadece kültürü tanıtma faaliyetidir orada. Ama Hristiyanlıksa Türk kültürünün zamanla ortadan kalkmasına neden olmuş. Bu yüzden yalnız ikiye ulaşıyoruz. Cevap B. Aşağıdakilerden hangisi Türklerin dünyanın farklı bölgelerine göç etmelerinin nedenlerinden biri değildir? Bir kere Orta Asya'da iklimin değişmesi, salgın hastalıklar, meraların yetersizliği ve dış baskılar göçlerin siyasi, ekonomik nedenleri arasındaydı. Ama Türklerde sömürgecilik anlayışı yoktu. Bu yüzden cevap D seçeneği diyoruz.
Orta Asya'da kurulan Türk devletleri genellikle göçebe bir yaşam sürdürmüşlerdir. Göçebe yaşam tarzının alanlarının hangilerinde gelişmeyi engellediği savunulabilir? Mimaride tabii ki gelişmeyi engellemiştir. Ama Türkler göçebeyken yönetim alanında ya da askerlik alanında hiçbir sorunları yoktu. Hatta göçebeyken asker millet anlayışı vardı. Mimari ise göçebe hayatta pek gelişemiyor. Genelde taşınabilir eserler yapıyorlar. Kalıcı eserler yapamıyorlar. Bu yüzden mimari gelişmiyordu. Cevap yalnız 3, C seçeneği. Avrupa'da kavimler göçü sonrası ortaya çıkan siyasi ve askeri gücün derebeylerin elinde olduğu idari düzene verilen ad. Derebeyliğin diğer adı feodalitedir arkadaşlar. Cevap B seçeneği. Skolastik düşünce deney ve gözlemin yasak olduğu kilisenin kontrolünde olan düşünce tarzıydı. Basma kalıp düşünce tarzı. Site eski çağlarda şehirlere verilen ad idi. Koloni yine eski çağlarda ticaretle uğraşanların oluşturduğu liman şehirlerine verilen adtı. Federasyonsa çoklu devlettir. Çoklu devlet demek birçok devletin bir araya gelerek oluşturduğu daha büyük devlete diyoruz arkadaşlar. Sorumuzun cevabı B seçeneği. Avrupa Hun Devleti'nin kurulduğu Macaristan Devleti'nin desteğiyle 2008 yılından bu yana çeşitli ülkelerden gelen Türklerin katılımıyla Türk Kurultayı düzenlenmektedir. Bu bilgilere dayanarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bu Macarların Türk kültürünü devam ettirmeye çalıştığını gösterir. O zaman cevap B seçeneği oluyor. Bölgede Türk kültürünü yaşatmak için çalışmalar yapıldığına ulaşırız arkadaşlar. Cevap.